<laughs>
İstediğin kadar devam edebilirsin. Ben çok güzel. Oha. Bayağı iyi.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sizlere bugün de chocolate chip kurabiye tarifi vermeyeceğim. Evet, onu da bir yere çekeceğim, söz. Bugün sizlere yulaflı, cranberry'li, cranberry'nin Türkçesi ne? Hemen söyle. Ne? Cranberry. Turna yemişi. Okey. Kuru meyveli, çok lezzetli, böyle ortası hafif sakızımsı, dışları hafif çıtırımsı şeklinde bir kurabiye tarifi vereceğim. Çay, kahve yanına atıştırmalık ne istiyorsanız güzelce de saklanabilir, dondurulabilir falan filan. Şimdi başlayalım. Nasıl başlayacağız? yüz elli gram esmer, kırk gram kadar da böyle bir beyaz şeker var. yüz elli gram esmer şeker şu bir bardağı böyle ite kaka ite kaka komple doldurdu. Bir bardak da olsa esmer şeker yüz elli gram etti. Ama bu tabii ki benim aldığım esmer şeker biraz böyle sakız gibiydi. Şöyle göstereyim. Kinetik kum gibi dağılıyor. iki yemek kaşığı da beyaz şeker ekleyerek buradaki şekeri elde edebilirsiniz. Bir paket şekerli vanilin, yarım paket de olur. Yani çok vanilyaya ihtiyaç duyan bir tarif değil. Çok hafif vanilya ekledim ben de. Tereyağımız var. Oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram. yüz yirmi beş gramlık paketler var ya da zaten tereyağını öyle kesebilirsiniz. Bunları güzelce çırpıyorum. Önce bir şöyle karıştırayım. Esmer şeker yoksa her videoda söylüyorum. Bir kaşık pekmez ekleyebilirsiniz. Bir yumurtam var. Onu da içine kırıyorum. Tamamdır, bunlar güzelce çırpıldı. Artık spatula'ya geçebilirim. Şimdi bu karışımın içine yüz otuz gram un ekleyeceğiz. yüz otuz gram unu da bir bardak artı iki yemek kaşığı yapabilirsiniz. Burada <laughs> otuz gram tarttım. Bardakla şey yapmak istiyorsanız da bu kadarı. Şu otuzunu bir koyayım, yüzünü de koyacağım. Ve yüz elli gram da yulaf var. Yine bir artı üç bölü dört bardak gibi düşünebilirsiniz. Yani iki bardaktan iki parmak az gibi bir yulaf. Bir pinçik de tuz. Şimdi bunları karıştırıyorum. Hah! Az kalsın unutuyordum. Çeyrek çay kaşığı gibi. Çay kaşığının ucuyla karbonat. Şöyle serpiştireyim. Bunu daha karışmadan. Çünkü çok önemli, en önemli şey. Bu hamuru yapıp dolapta birazcık dinlendirip öyle pişireceğiz. yirmi dakika falan gibi dinlendirebilirsiniz. Hepsinin iyice birbirine karıştığından emin olacağız. Sonra yemişleri ekleyeceğiz. Kuru üzümle de yapabilirsiniz. Ben şahsen kuru üzüm sevmiyorum. Yani buna da nasıl kibarca bunu <laughs> söyleyebilirim.
Böyle bir şey şu anda kaç paraya mal oluyor?
Abi kaç paraya mal oluyor? yüz yirmi beş gram tereyağı nereden baksan on lira yani. yirmi, yirmi liraya falan mal olmuştur bu. yüz gram turna yemişi ekliyorum. Bu arada çok yararlı ve çok güzel. Yani yüz gram burada biraz şey, Yani yüz gram olmasına gerek yok. Göz kararı bakın yani. Size hoşunuza gidecek kadar. İçine damla bitter çikolata da yakışır. Çikolatalı da yapabilirsiniz bunu. Bu arada yediğinizde denerseniz yediğinizde anlayacaksınız. Böyle yani hakikaten içi sakız gibi, Amerikan cookie'leri gibi ve çok da lezzetli, hani yulaflı olduğu için hem sağlıklı hem doyurucu hem lezzetli. Gençlik. Bu tamam, bu bitti. Bir kapta pıt pıt hallettik. Dolaba atıyorum. yirmi dakika falan soğusun. Birazcık kendini toparlasın. Ondan sonra kaşık yardımıyla şekil vereceğiz. Ne kadar kısa bir tarif, şahane. on dakika bile olmadı. Atalım dolaba. Bir top gözüm var. Ay. Dolaptan çıkardık. Dondurma kaşığı porsiyonlayıp tepsiye koyuyorum. Şimdi bu biraz genişleyecek, yayılacak. O yüzden çok fazla yan yana dizmemeye özen gösterelim. Şekillerine çok önem vermiyorum. Şöyle çok önem vermiyorum. Aşağı yukarı aynı boyutlarda olması önemli. Aynı sürede pişmeleri için. Hani biraz daha yulaflı olduğu için daha rustik bir görüntü. Yani böyle hani yüz yuvarlak Barbie bebek gibi <laughs> kurabiyeler istemiyorum. Böyle dondurma kaşığıyla ne çıkarsa koyuyorum. Bu tariften yaklaşık on beş on altı tane bu boylarda kurabiye çıkar. Şu hafif üstlerine biraz bastırıyorum. İçinde karbonat da olduğu için çok fazla böyle kağıt gibi yayılmayacak. O yüzden yayılmalarına yardımcı olmak adına birazcık üstlerinden bastırıyorum. Şöyle elle bastırsam olur. Bu kurabiye hamurunu porsiyonlayıp buzluğa atabilirsiniz. Şunun şurası biraz az geldi gözüme. Evet, elimizi silip yüz seksen derece fırına atıyorum. Fırından çıktığında nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Kenarları kızardığında alacağım fırından. Ortasına bakıp da aa bu daha çiğ kalmış diye fırından çıkarmamazlık etmeyin. Fırından çıkardığımızda bir beş dakika daha kendi ısısında pişmeye devam ediyor. O yüzden tam pişmemiş haldeyken fırından çıkarıyoruz ki ortasında o istediğimiz sakızımsı dokuyu elde edebilelim. Tek püf noktası bu. Fırına atıyorum. Çıkışta görüşürüz. Fırından çıkardım. Şimdi sizin için sıcak kurabiye. Bu arada on beş dakika pişti. Boyları biraz büyük olduğu için on iki dakikadan fazla kaldı. Yanları iyice renk alsın istedim. on dördüncü dakikada pişmişti aslında. Şöyle elimi bastırıyorum. Ortası bayağı bir cıvık. Şimdi bunu buradan böyle kaldırmaya kalksam dağılıyor. O yüzden bekleyeceğiz soğuyana kadar. Ama bunu size gösterebilmek için koştur koştur fırından geldim. Bak çıkarıyorum, bak bak. Çıkmıyor. Ama ucundan yiyebilirim. Oo, çok sıcak. Of çok iyi. Hmm. Neyse bu bu kadar soğuyacak, bir de bunu bekleyeceğiz şimdi. Bir beş dakika lazım. Ya da böyle sıcakken, hadi sizin için yine bir tavsiye. Küçük tekli döküm tavalar var. Hamuru ona yayın. Atın fırına. Çıkarın fırından. Üzerine bir iki top vanilyalı dondurma. Bu böyle sufle gibi bir şey olur yani. Sufle hani demeyeyim de işte şey gibi. Sufle gibi. <laughs> Sıcak yani, çok hoş. Of nasıl dayanacağız ya. Ben şekerli bir şey için bu kadar heyecanlıysam anlayın ki çok iyi bu. Şu kenarından da yiyeceğim biraz daha. Ah, bir dakika olmuş galiba, bir dakika. Bak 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 bak.
Bu gerçekten bu, bu bunun tarifini vermese miydim ya acaba? Bakın demin çıkmayan şey şimdi çıkıyor. Bu tabii herkesin kurabiye zevkiyle alakalı ama benim açıkçası iyi bir kurabiyeden beklentim güzel hafif bir tereyağı aroması, dışında çıtırlık, ortasında da yumuşaklık. Tabağa alalım değil mi? Böyle neyse sonra alırız. Biz çekim için alırız. Biz bizeyiz zaten. Zaten kaç kişiyiz ki şurada?
E, altmış bin var mısın şu anda?
Ne altmış bin biz bize işte. Ben bunları sonra sunacağım, fotoğraflayacağım. Şimdi yiyorum ya. Çok sıcak. Bakayım. Yani yenir. Çok çok güzel. <laughs> Çok iyi.
Oha.
<laughs> Çok güzel. Hiçbir şey söylemeyeceğim başka. Ilık da güzel. Bu bu arada soğuyunca da güzel. Koyarsınız kapaklı borcama. İki günde gayet tazeliğini korur diyeceğim. Hani yenilebilecek halde olur. Çok güzel olur. Soğuduktan sonra da ikiye böldüğünüzde böyle çıt diye kırılmıyor. Ortası hep sakız kalıyor. Sizin kurabiyeniz daha küçük boyda olursa belki on dakikada pişecek. O yüzden dikkat edilmesi gereken şey mutlaka ortasına bastırdığınızda hala yumuşak olması lazım. Ama renk aldığında fırından çıkarırsınız. Çok başarılı, bunu yapın. Yani yapmazsanız sizin kaybınız bu arada. Hiç bak ısrar bile etmiyorum. Tarif kendi kendine satıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha beğendiyseniz işte abone olursanız, like'larsanız falan çok memnun olurum. Denediklerinizi Instagram'dan yollamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Bayağı, bayağı efsane.
Um.